Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere TOKİ arsa ve konut başvurusunda yatırdığınız beş yüz T L'yi eğer çıkmamışsa e, kura size nasıl geri alabilirsiniz onu göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. İki şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir A T M'ye gidiyorsunuz. Bir de e, buradan direkt e, internet üzerinden alabiliyorsunuz. Öncelikle size şöyle bir mesaj gelecek arkadaşlar. Halk Bankası'ndan veya Ziraat Bankası'ndan. Arsa için Ziraat Bankası'ndan geliyor. Ee, ev için, konut için de Halk Bankası'ndan geliyor. Tümünü görüntüle diyorum. Bakın burada diyor, e, TOKİ başvuru tutarınızı almak üzere şubemize gelmeden A T M'lerimizden kart olarak TOKİ başvuru iadeleri seçeneğinden nakit olarak alabilirsiniz diyor. Ben şimdi linki tıklıyorum. E, I B A N'ımı vereceğim. Kişinin kendi I B A N'ı olması gerekiyor. Linke tıkladım. Ee, başvuru kişisinin T C kimlik numarası ve başvuruda kullandığı telefon numarasını gireceğiz arkadaşlar. Kimlik numaranız ve cep telefonuna girdiğinizde size, e, cep telefonunuza bir mesaj gelecek. Gelen mesajı girmenizi istiyor arkadaşlar. Hemen gelen mesajı altı yüz seksen dokuz iki yüz altıymış. altı yüz seksen dokuz devam diyoruz. Başvuruda bulunan kişinin adına ait I B A N numarasını istiyor arkadaşlar. Buraya I B A N numarasını gireceksiniz. I B A N bilgilerimizde başında T R yazarak girdiğimizde arada boşluk bırakmadan, yani, e, kopyala yapıştır yapmayın arkadaşlar. Boşluk bıraktığınızda, e, sığmayacaktır. I B A N bilgilerinizi girip devam dediğinizde girmiş olduğunuz hesaba TOKİ başvuru iadesi ilk iş gününde yapılacaktır diyor arkadaşlar. E, tekrar ediyoruz. Başvuru sırasında verdiğiniz T C kimlik numarası ve telefon numarasını gireceksiniz. Vereceğiniz I B A N numarası da başkasına ait olmayacak. Bu videoda sizlere TOKİ, e, başvuru ücreti nasıl iade alınabilir bankaya gitmeden onu göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.